O zaman şöyle başlayalım. Pazar yeri derken neyi kastediyoruz? Hangi pazar yerleri var? Ee, bu konuda bir Serkan Bey, e, siz bir isterseniz.
Hı hı. Ee, şimdi tabii pazar yeri dediğimiz kavram aslında şu. Ee, bir platform düşünün. Bu platformda siz girip bir account açıyorsunuz ve account'ın e, içerisinde kendi ürünlerinizi listeliyorsunuz. Ee, o platformda e, hazır müşteri kitlesi var. E, dolayısıyla o hazır müşteri kitlesine yönelik ürünlerinizi çok hızlı bir şekilde listeliyorsunuz. Çok modüler bir yapısı var. Ee, e, tabii ki e, çok büyük bir e, e, efor sarf etmeniz gerektirmeyen bir e, platform. E, bunun en öndeki kısmı tabii ki Amazon. Yani dünyada amiral gemisi şu anda e-ticarette e, Amazon Marketplace'i diyebiliriz. E, bunun yanında eBay var, Walmart var ya da bölgesel Avrupa tarafında Otto var, Zalando, e, Hollanda'da bol nokta com, e, işte e, Uzak Doğu'da e, çeşitli şeyler var, marketplace'ler var. E, bunların her birisinde <clears throat> siz hesap açıp e, bir ürünlerinizi listeleyebilirsiniz. Yani marketplace kavramı genelde e, aslında budur. Hazır bir müşteri kitlesi var. Ürünlerinizi listeliyorsunuz ve orada ticaret yapabileceğiniz bir e, kendi dükkanınızı, mağazanızı açabileceğiniz bir platform. Hazır bir platform diyebiliriz kabaca.
Peki e, direkt satış, doğrudan satış derken neyi kastediyoruz Ömer Bey? İşte Google satışı deniliyor, web sitesi satışı deniliyor.
Şöyle e, doğrudan satış dediğimiz zaman hani en basit yöntem, yönden söyleyeyim, birebir müşteriyle muhatap olduğunuz yer. Yani arada bir aracı yok. Bir işte Serkan Bey'in dediği, dediği marketplace'ler yok. Arada başka üçüncül hiçbir aracı yok. Siz ve direkt müşteriyle muhatapsınız. Hani bu web sitesinden de olur. İnsanlar mesela Instagram'dan çok satış yapıyor. Hani birebir influencerlar vesaireler var ya böyle.
Hı hı.
Instagram'dan satış olabilir. Direkt e, hani Facebook e, Marketplace'i var. Facebook'ta biliyorsunuz ikinci eller ya da birinci eller fark etmiyor. Şu anda Marketplace'i bayağı bir yaygın. E, Facebook Marketplace'i var. Direkt oradan satış yapabiliyor. Ya da Google'ın e, şeyi var. Lokaller için, lokal platformlar için e, direkt e, mesela Google Merchant Center değil de e, aklıma gelen Google Business ama Google My Business direkt onun üzerinden satış yapabiliyorsunuz. Yani arada aracı yok. Direkt müşteriyle birebir muhatapsınız. Yani müşteri sizin müşteriniz. Direkt satıştaki e, amaç hani bağlantıda olmak. Tek amacı bu. Bağlantıyı iyi kurmak.
Güzel. O zaman satacak bir şeylerimiz var. Ee, doğrudan satış, pazar yeri satışı tercihini yapmayın diyoruz biz. Yani illa birisini tercih etmeyin diyoruz. Fakat her birinde farklı farklı stratejiler izlenecek. E, artık pazar yerlerinin tamamını da seçmeyebilirsiniz. Fakat ürününüze, ülkeye, kitlenize en uygun pazar yeri e, seçimi için bazı analizler yapmanız gerekir.